Merhaba arkadaşlar, umarım iyisiniz. Yeni video ile başlıyorum. Ee, bugün çok güzel ve özel bir araba aldım. Gerçekten dünyada sayılı olan gene bir samuray. Ee, bu samuray da S J dört yüz on K diye geçiyor. Bu da bu model de pick-up modeli. Ee, muhtemelen Facebook grubunda olanlar arkadaşlar, e, görmüştür arabayı ama şunu söyleyeceğim. O arabanın öyle olduğunu bilmiyorlardı bence. Ya da öyle bir modelin olduğunu bilmiyorlardı. Bu araç tamamen pick-up modeli. İlk sahibinden aldım. Araç, e, seksen beşte alınmış. E, ilk sahibinden iki bin üçe kadar kullanılmış. iki bin üçten çekme belgeli ve aracı tamamen otoparka yatırıyorlar. E, aracı sorgularda baktığımız zaman, e, seksen dokuz binde orijinal motoru bir sıfır dediğimiz. Neyse, çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. E, çünkü dediğim gibi dünyada sayılı bir araç. Çok araştırdım. E, gece dün uyumadım. Heyecandan uyumadım. Aracı uzun zamandır takip ediyorum ama o zamanlar fiyatları falan biraz yüksekti. Dediğim gibi o aracı çoğu kişi tanıyor. Ama benim kafamdaki proje tamamen çok farklı. E, neyse aracı, e, gerçekten bakmadan aldım. E, gitmedim. Araç Hatay'dan geliyor. Tekli çekiciye bindim. Hatta aracı kapıdan kapıya, çünkü araç çekmeli belgeli dediğim gibi iki bin üçten beri. Nasıl bir süreç, nasıl ilerleyecek, e, nasıl gelişecek bu süreç gerçekten bilmiyorum. Belki zor, e, ama farklı bir proje. Şimdi arkadaşlar kendinize iyi bakın. E, gece inşallah ikiye üç gibi sağ salim gelirse, e, size detaylı bir şekilde aktarırım. Kendinize iyi bakın. O arada gene samuray yatıyor. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, araba geldi. Saat gece üç. Evet, garajın önü kalabalık olduğu için burayı indireceğim direkt. Arabayı indirdik. Ka-, e, saat geç olduğu için yarın çekimin devam edeceğim. İnsanları rahatsız etmeyelim. İyi geceler. Günaydın arkadaşlar. Araba iyi, dün çekmiştim size ama gece insanları rahatsız etmemek için şey yaptım. Ee, sabah çekelim demiştim. Aküsü yoktu. Aküyü koyduk. Ondan sonra bu demiştim ya, ee, bunlar değişecek. Çok şey işi var ya arabanın. Gerçekten çok işi var. Bu şekilde içi, koltukları bayağı iyi. Arkası bu şekilde.
Ama yapacağız bir şeyler. O arabanın aküsünü aldım şimdilik. Şimdi garaja alacağım. Garaja alındıktan sonra zaten inşallah yakın zamanda çıkar. Bidonum nasıl? Bunu getirdim de bilerek depoda kaçak maçak varsa hiç uğraşmayayım diye. Oradan depodan gelen otomatiğe bağladım. Şimdi yakıtı çekti. Muhtemelen çalışacak.
Değil mi?
Bas bas. Bakalım karbüratöre de gidiyor mu? Ama akü zayıf basıyor. Dur dur. Tamam, yakıtı geliyor.
Aküm zayıf basıyor.
Akü zayıf basıyor.
Şunu bir bağlayalım.
Ha, ara, takviye yapalım bir de öyle deneyelim. Evet arkadaşlar, sonunda garajın içine aldık. Artık buradan sonrası basit inşallah. Zor da basit inşallah. Ee, çalıştı, geri stop etti. Muhtemelen marş dinamosu kömürleri bitti. Haliyle benzin falan depodan doldurduk. Depodan da geliyor. Artık e, soyma zamanı. Komple arabayı kaldırıp e, alt yürürün yağlarını dediğim gibi değiştireceğim. Bakalım hayırlısı inşallah. Uzun bir proje. Evet arkadaşlar, her şeyi size detaylı bir şekilde atmak için e, marş dinamasını söktüm. Far çerçevesi kareydi ya. Ya şu tatlılığa bak ya. Kare far takmış. Bu hali bile güzel bence. Ondan sonra biraz sonra kutu açılımı yapacağız. Yanındaki yedek parçalar ne var, ne eksik geldi onu da tamamlayacağız. Çok da girişmek istemiyorum bir anda arabaya çünkü kafaya koyarsam hepsini dağıtırım da şu an gerek yok. Yavaş yavaş ilk başta bir arabayı yürüteyim. Dodikleri sökmeyi düşünüyorum. Ona göre bakalım. Evet arkadaşlar, bu çok gözümüze çarpıyor. Şu kalabalıktan kurtulalım dedik. Şunları bir sökelim. Araba zaten şey pick-up. Ee, şunları bir sökeceğiz. Bir önümüzü göreceğiz. Dediğim gibi biraz sonra da kutuyu beraber bakacağız size. Bugünlük bu kadar zaten bırakırız. Yerlerine çekiyorum. Hatta şöyle yapalım. Siz de güzelce görün. Şimdi bunu alacağız.
Bilmiyorum ya.
Yapma ya. Bu bunun içinden çıkacak.
Hayır bir de ne oldu biliyor musun? Ben şunu şöyle bir yaptım, su boşalmaya başladı.
Arkadaşlar, robarı sökerken birikmiş su mu artık yağ mı bilmiyorum ama olur öyle şeyler. Neyse, yıkadık. Gene geçmedi de geçici yıkadım. Anlamadım ki yağ mı su mu ama yağ da benziyor. Rolların içinde yağ ne geziyor onu da anlamadım. Üstüm başım şey oldu ya, kirlendi.
Neyse, pes etmek yok, devam. Baksanıza arkadaşlar. Çok kötü oldu.
Ben şunu da istiyorum.
Evet arkadaşlar, uzun uğraştıktan sonra aldık. Demirleri bir ton hafifledi muhtemelen araba. Bayağı uğraştırdı ya. Elim full yağ oldu. <clears throat> Buraya aldık. Şeyi aldım. Çerçeveyi. Karafardı ya. Onu da aldık. Dorikleri de alacağım. Çünkü bu da hoşuma gitmiyor. Ona göre bakacağız. Evet arkadaşlar, kutuyu demiştim. Sinyal kolu. Normal sinyaller. Hortumları var. Onun haricinde bu, e, arabanın içini ben size göstermedim. Kapının kilidi var. Ve direksiyon altındaki aparatlar. Arabanın içi zaten bu şekilde. Bu bölümü burada bitiriyorum. Keyifli olsun diye birinci bölüm diye paylaşmak istedim. Yarın tekrar bir şeyler yapacağım ama bunu burada bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın.